Nef el-Bikali radıyallahu teala anh. Hazreti Ali Efendimiz'den rivayet ediyor. Nef el-Bikali tabiindendir yani. Öyle biliyorum. Hazreti Ali Efendimiz 15. gece evden çıktı. Berat gecesi çıktı ki biraz gökle araları açık olsun isterlerdi. Yani onun için tavan, eski evleri biliyorsunuz, dam dediğimiz. Hep damlarda dururlardı falan, çıkarlardı. Yani namaz kılarken, ibadet ederken üstün açık yerde olsa da o da iyi bir şeydir, fazilet de var. Şaban 15'in gecesi çıktı. İkide bir çıkıyordu, göğe bakıyordu. İkide bir çıkıyordu, göğe bakıyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de gece vakitleri çıkıp İnne fî halkî semâvat okurdu. Göğe bakarak okurdu İnne fî halkî semâvat. 10 ayet. Teheccüd vaktinde. Hazreti Ali Efendimiz dedi ki Davud Aleyhisselam Şaban'ın 15. gecesi tam bu saatte Davud Peygamber çıktı dedi. Ve semaya baktı. Şimdi Davud Aleyhisselam'ın ilmini bize aktarıyor Hazreti Ali Efendimiz. Ve dedi ki inne hâzihî sâate mâ de'allâhu ahadun illâ icâbe. Bu gece bu saatte, artık bundan sonra o saat devamlı artık teheccüd vakti. Tabi gecenin tam ortaları, yarıları saat 1, 1.30'lar, 2, 2.30, 3'ler sehere giriyor artık. Bu saatte kim dua etmişse mutlaka Allah kabul etmiştir diyor Davud Aleyhisselam diyor. Ve lestagferu ahadun fî hâzihî illâ gufira leh. Bu gece kim Allah'tan af istemiş, istiğfar etmiş, mutlaka Allah onu affetmiştir dedi. Sonra Davud Aleyhisselam şöyle dedi. Esas bizi ilgilendiren de burası. Allah Teala hakkımızda kabul eylesin. Allahümme Rabbe Davud. Ey Davud'un Rabbi olan Allah. Bak ey Kur'an'ın Rabbi diyemedik ama ey Davud'un Rabbi diyor muyuz? Ey Cibril'in Rabbi diyor muyuz? Ey Muhammed'in Rabbi diyor muyuz? Salavatullah ala nebine alim ecmaîn. Niye? Hepsi mahluk da onun için. Ama Kur'an'ın Rabbi diyemiyoruz. Anladın? Çünkü Kur'an mahluk değil. Bir şey daha anlaşıldı. Ey Davud'un Rabbi olan Allah! İğfir limen de'âke fî hâzihil leyleti ve limen istagfarake fîhâ. Küllü nebiyyin mücab. Her peygamberin duası %100 kabuldür. Asla şaşmamış. Davud Aleyhisselam bir dua etti. Ama nasıl bir dua etti? Kıyamete kadar geçerli. Neden? Berat gecesi kıyamete kadar vardı ondan. Dedi ki ey Allah, ey Davud'un Rabbi Allah Celle Celaluhu, Celle Şanuhu. Bu gece sana kim dua ettiyse mutlaka onu da bu gece senden kim af istediyse, bağışlanmak istediyse onu da mutlaka mağfiret eyle ve duasını kabul eyle. Amin. Davud Aleyhisselam bu duasını da hakkımızda kabul eyle. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Onun için inşallah çok istifade edeceğiz. Halid İbni Ma'dan radıyallahu anh tabiinin ulularındandır. O da buyuruyor ki hamsü leyalin fis sene. Senede 5 gece var. Men vazabe aleyhin. Kim bunlara devam eder? Yani ibadetine devam eder. Racâ sevâbihin, sevaplarını umarak ve tasdîkan bi vaadin, vaatlerine inanarak. Şimdi bir namaz söyleyeceğiz 100 rekat. Ne kadar sevabı var? Say, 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 say. Bitmiyor. Yarınki günde kılabilirsiniz devamını. Yarın ikindiyi kılana kadar. İkindiyi kılana kadar bu 100 rekatı tamamlama imkanınız var. Günü gecesi gibi olan 4 geceden biri bu gecedir. Günü yarın ya, günü gecesi gibi faziletli olan 4 gece var. Senede 4 geceyi ibadetle geçir. فَاِنَّ اللّٰهَ يُفْرِغُ فِيهِنَّ رَحْمَتَ اِفْرَاغ. Allah bütün rahmetlerini 4 gece boşaltır. Öyle şeyli değil. Yani sınırlı değil. Bu geceki rahmet boşaltma. Hani bir yağmur yağar, damlaları bellidir. Bir de yağmur yağar, boşalırcasına. Bu gece rahmet coşacak, taşacak. Bunlardan biri de Berat gecesidir. Ondan sonra Kâb radıyallahu anh rivayet ediyor. Allah Teala Berat gecesi Cibril Aleyhisselam'ı cennete gönderir. Şu anda cennette. Cennetin süslenmesini emreder ve cennet bu gece özel bir süslenme oluyor. Anladın mı? Nasıl bunların işte Noeller, bilmem neler, bir şeyler, gavurlar yapıyorlar falan. Bir şeyler işte. İki tane çam şey diyorlar, ışıklandırıyorlar. Belediyenin zaten ışıkları yetmiyor her tarafı ışıklandırma. Beşiktaş Belediyesi falan. Onlar çok önem veriyor bu işlere. Ondan sonra şenlik olacak falan. Ne alacak yani işte? İki hindi keserekten başka bir şeyleri de yok ellerinde. Ama cennet süslenince nasıl süslenebilir? İstanbul Belediyesi de yetmez. Bütün dünyanın bütçesini koysan <laughs> cennet 60 bu dünya kadar bir adama veriliyor zaten yani. Bunun neresini süsleyecek? Şimdi hepsi süslenecek bu gece. Senin bu gecende Allah adeden nücûmü's sema, gökteki yıldızlar kadar adama cehennemden beraat verecek. Adede eyyâm dünya ve leyâliha. Dünyanın günleri geceleri sayısınca adamı cehennemden azat edecek. Adede verakış şecer ve zinetel cibâl ve adede rimal. Ağaçların yaprakları kadar, dağların toprakları, dağların tonajları kadar ve kum taneleri, kum tanesi ne kadar var dünyada? Kum taneleri kadar kullarına cehennemden beraat verecek, bu gece azat edecek. Süslen, donan, kuşan, adamlarını hazırlan, bekle diye cennete Allah Teala nida eder. Bir gecesinden sonra Berat gecesinden daha eftal bir gece yoktur. Ata İbni Yesar Hazretleri buyuruyor. Yani Kadir Gecesi nasıl bütün dünya ayağa kalkıyor yani? Herkes gusül alıyor, senede bir yıkanan bile. İşte yani hakikaten ondan sonraki gece bu gecedir. Gecemizin faziletini mutlaka bilelim. Onun için buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem, ben farz etmiyorum, vacip etmiyorum, sünnet-i müekkede gibi kuvvetli sünnet de etmiyorum. Ama buyuruyor, bir insan senede 4 geceyi sırf ibadete ayırsa bundan da memnun olurum diyor. Yani çünkü sünnet ettiği zaman veya kuvvetli sünnet ettiği zaman sıkıntı çıkabilir. Yapmazsan sıkıntı. Benim yarın işim var, yatacağım, uyuyacağım. Hoca ben senin gibi yatmıyorum gündüz. Haklısın, ben de sana ne diyeyim yani. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, yu'cibuni, hoşuma gider. Onun hoşuna giden şey bizim de hoşumuza gitsin yani. En yufriga racul nefsehu lil ibad. 4 geceyi ibadete ayırsın. 4 gece ibadete ayırsın. Yani şimdi ben isterim ki diyor. Bu da Ramazan bayram gecesi, Kurban bayram gecesi. Bak bak bak. Tam da milletin bayram sabahı için uyuduğu gece. Sabah bayram namazı var zaten, kurban keseceğiz. Nasıl uyumayalım ya? İşte mesele bu zaten. Mesele zor. Onun için Recep'in ilk gecesi geçti. Öbür iki bayram gecesi önümüzde. Bu da Leyletün Nısf, yarı gece Şaban'dan bu gecedeyiz. Kainat Efendisi'nin sallallahu aleyhi ve sellem memnun ederiz inşallah. Ya senenin <clears throat> saatin hepsi gecenin, ha buradan gidiyorsun bilmem ne, 4 saat kalıyor. Yani imsa kadar. 4 saat ibadet. Adam 400 sene ibadet etmiş be. 400 sene. Sırf üzüm yiyerek. Üzümde de çok kuvvet var tabii. Şekerin yoksa. Dayan gitsin. Yani 40 yemeğe bedeldir. Kazanla yeme. İki salkım. Bir salkım. Her şeyi idare eder. Hurma üzüm olsa daha bir şey aramaz. Bana işte dokunuyor. Ama hani çünkü biraz fazla, biraz da yemek lazım. Nar da öyledir. Evliya Allah'tan biri de 500 sene ibadet sırf narla yaptı. 500 sene ibadet. Çünkü nar ağacı bir tane nar veriyordu. İstikak koydu. İsa Aleyhisselam çok seyahat ederdi. Onun için Mesih İsa deniyor. Mesih seyahatten gelir. Bir kaya gördü, nur gibi parlıyordu. Dedi, ya Rabbi, bu kayada bir şey var ama etrafına ışık saçıyor. Sanki gezegen yere inmiş. Mevla buyurdu ki, sen daha ne gördün? Daha acayip bir şey sana göstereyim. Türiden übeynelek acebe minâze. İsa Aleyhisselam dedi, ayetlerim bitmez ya Rabbi. Kayayı bir yardı, içinden bir mübarek zat. Elinde bir şey, baston, yanında da bir üzüm ne diyor sonra? Asma. Çünkü her gün verecek ya.
Dedi kimsiniz, nesiniz? Dedi ben dedi Musa Aleyhisselam'ın ümmetinden kalmışım dedi. Ne yapıyorsunuz burada dedi. 400 senedir Allah'a ibadet ediyorum. Bir rivayetlerde ahir zaman peygamberini de bekliyorum dedi yetişebilirsem. Devamlı ibadet ediyorum. Allah günlük bana bir üzüm veriyor, bir salkım. Bunu yiyorum. Her gün oruç, iftar üzüm. Bitti. Sıralı ibadet. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Ama büyük bir kayanın içinde Mevla ona makam yapmış olabilir. İsa Aleyhisselam dedi ki, Ya Rabbi herhalde bundan da eftal bir kul da daha yaratmamışsındır. Mevla buyuruyor ki, Ya İsa, kim Berat gecesine yetişir de men edrake leyleten nısfı min Şaban fasallâ fî leylet rakateyn salâtel berâe, Berat gecesi namazı diye iki rekat bile kılsa, Berat gecesine yetişse iki rekat bile kılsa, bunun 400 senelik ibadetinden eftal vereceğim dedi. Bu var yani. Bunlar var. Bu Berat gecesinin onun için namaz. Yani zaten birkaç kısa namazları da söyleyeceğim. Yani indirim indirim en fazla 14 rekata indirebiliyorum. Yani rivayetler çerçevesinde 14'ten aşağı indiremiyorum. Ama tabii 14'te de her rekatta 30 ihlas var. Ne ya mübarek adam, 1000 ihlas okuyacaktın öbür türlü. Oku yine sen bence 1000 ihlasa kitlen. Ben sana söyleyeyim. Ama bana da yapacağım bir şey söyle dersen ne yapayım yani? Şimdi bu mübarek gecede tabii bu Berat gecesinde iki rekat 400 sene Beni İsrail'in ibadetinden eftal oluşu hangi ümmete mahsus? Bizim ümmete mahsus. İsa Aleyhisselam niye dedi ki leyteni kuntu min ümmeti Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Keşke ben de Muhammed'in ümmetinden olaydım. Sallallahu aleyhi ve sellem. Bu itibarla inşallah hazır bu ümmetten olmuşuz, müjdelere nail olacağız.